Yusuf'um, ne oldu Allah aşkına? He? Niye bu kız böyle kovulmuş gibi gitti bu evden?
Canı sıkılmış biraz. Konuştuk işte.
E onu biliyorum. Kız bir saat anlattı terasta. Celal Bey evlenmenizi istemiş. Ben onu merak ediyorum. Sen ne cevap verdin?
İstanbul'a taşınmak istiyormuş. Ben de sen bilirsin dedim.
Aferin. Vallahi billahi aferin. Ayol şimdi anladım kız niye böyle kovulmuş gibi gitti. Ha kal demişsin, ha istediğini yap demişsin. Ne farkı var ki?
Ne diyecektim anne? Bana ne?
E be yavrum ben seni anlamıyorum vallahi. Ne olurdu yani? Kıza da bir şans vereydin. Kendine de bir şans vereydin. Hazır evlilik konusu açılmış. Azıcık cesaretlendireydin.
Sen ne dediğinin farkında değilsin. Eğer farkında olsaydın gelip şimdi bana bunları söylemezdin.
Ah be benim güzel oğlum. Ben senin ananım Yusuf. Ben senin kötülüğünü ister miyim be çocuğum? Bak şöyle bir düşün. Bütün gün birliktesiniz. Geziyorsunuz. Zevkleriniz aynı. Aileleriniz birbirine denk. Neden olmasın yavrum? Ha? Birbirinize yakışıyorsunuz. Yani kendine bir şans vermiş olurdun.
Anne sen ciddi misin ya? Bütün gün beraberiz, iyi vakit geçiriyoruz diye evleneceğim. Yeter mi yani?
Bana baksana sen. Senin gelin diye getirdiğin kızı da gördük biz. Yalancının, para gözün, düzenbazın teki. Yani onunla evlenebiliyorsun da Bade gibi bir kızla mı evlenemiyorsun?
Anne yeter.
Yetmez! Sana az bile. Yetmez! Çünkü bu konu yalnız artık seni enterese etmiyor. Bu konu bütün ailemizi enterese ediyor. Oğlum anlamıyor musun sen? Yaktı bu kız bizi. Ailecek yaktı.
Anne yeter artık, yeter! Senin bu anlattığın şeyleri ben de biliyorum. Hatırlatma artık bana. Onun yaptıklarını ben hiçbir zaman savunmadım. Kendime bile savunmadım. Ama o beni sevdiği için yaptı. Ben de onu seviyorum. Anlayın artık. Bakın bundan sonra buna göre davranın. Buna göre davranın. Benim kafamı da bozmayın.
Beyim, korktum.
Ay.
Hanımım. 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 Hanımım.
Anne.